Hepinize merhabalar, selamünaleyküm. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür ben diyeyim. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı, bol bol yorum yapmayı, ailemize katılmayı unutmayın. Videolarımızı beğenin, paylaşın lütfen rica ediyorum. Bir doğum var arkadaşlar, köşedeki keçimiz doğum yaptı. Allah'ın izniyle. Allah'a şükürler olsun. Dün koyunumuzun biri doğum yaptı. Şu meğleyen koyunumuz. Bir tane de arkadaşlar. Bakın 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 bu doğdu. Keçim doğum yaptı benim de dün. Beyaz dişi bir yavrumuz oldu. Gel gel. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Şurada keçinin doğumunu çekeceğim. Ne kadasını aldım burada, ne işin var senin? Tavuğun girdiği yere bir bakın arkadaşlar Allah aşkına. Gök bir geçi arkadaşlar. Gök bir oğlak doğdu. Ama şimdi bunu poşetinden çıkartmamız lazım. Elimizi vurmamamız lazım. Aha da poşeti buldum vallahi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Doğdu arkadaşlar. Doğum başarılı. Doğum yaptı arkadaşlar, doğum yaptı ama ağzını yüzünü temizlemem lazım. Videoyu burada bir bitiriyorum arkadaşlar. Annesi yalıyor zaten, bir poşet getirip ağzını yüzünü temizleyeceğim şimdi. Arkadaşlar doğumumuz gerçekleşti. Büyük ihtimalle ikiz, bir tane daha geliyor arkadan. Doğumunu yaptı maşallah barakallah. Yıkınıyor arkadaşlar, bir tane daha geliyor arkadan. Ağzını yüzünü temizledik oğlağımızın. Şöyle yaklaştırayım biraz. Dişi bir oğlağımız oldu. Bir tane daha doğacak arkadaşlar. Lan kendi sütüne mi? Geri zekalı. Bırak kendi sütünü. Annelik içgüdüsü sağlam arkadaşlar çok şükür. Nasıl da yakışıklı bir o kızımız oldu. Kendi gibi bir oğlak doğurdu maşallah. Gülüyor. Bakın nasıl da gülüyor. Bak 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 bak. Honam arkadaşlar. Kalite honam.
Arkadaşlar şu koyunumuz da doğum yapmıştı. Dün kuzusu maalesef öldü. Bunu da koyunumuz kuzularsa yakacağız. Yapacak bir şey yok. Keçimiz bir tane daha doğuruyor arkadaşlar. Canı acıyor şu an. Bir tane daha yavru var karnında. Yavrunu yala, yavrunu, yavrunu. Ne var ne? Sana yavru yapacağım. Birisi ikiz doğurursa sana yakacağım tekini, tamam mı? Yavrunun adı Tuğçe, Tuğba olsun arkadaşlar. Bu kızımızın adı Tuğba olsun. Benim beyaz ama beyaz olsun. Tuğba olsun. Tuğba'ya isim vermediydik. Bu da Tuğçe olsun. Hatta ikisinin adı da Tuğba olsun arkadaşlar. Maşallah maşallah. Bir abimiz Rıfkı'yı sordu arkadaşlar. Aha arkadaşlar Tuğba da burada. Tuğba. Tuğba. Annesi de bu arkadaşlar Tuğba'nın. Annesi de bu. Tuğba da bu arkadaşlar. Tuğba da bu. Maşallah arkadaşlar, üretime devam. Kalite kalite, marka marka. Kalite marka maşallah, marka marka. Bugün bildim arkadaşlar o geçinin doğuracağını. Arkadan geliyordu. Bir abimiz Rıfkı'yı sormuş. Ya ona videosunu bir gösterelim Rıfkı'yı. Abi senin Rıfkı aha burada bak. Bak bakalım ne kadar olmuş, kocaman olmuş mu bak. Üretim arkadaşlar, üretim harikası. Abi senin Rıfkı bak, yaklaştırıyorum bak. Gördün mü Rıfkı'yı? Aha abi senin Rıfkı burada. Rıfkı. Aha bakıyor abi bak. Rıfkı burada. Bir takipçimiz verdi ismini. Üretim harikası arkadaşlar. Hava bugün sıcak, 17 derece. Üretimi yaptığımız hayvanlarımızı güneşe saldık. Her yer kuzu arkadaşlar. Her yer. Çiçek ve bağışlarını yaptıydık. Üretim üretim maşallah, üretim arkadaşlar. Üretim. Hepsi emek. Hepsi bir yıllık emeğin neticesi. Tabi öldürdük bu sene biraz. Öldürdük. Ama yapacak bir şey yok. Rabbim veriyor. Burada da arkadaşlar tekerlek adayımız var. Karaoğlan. Köroğlu adı da. Köroğlu, Karaoğlan. Aynı zamanda besiye aldığımız kuzularla oğlaklarımız var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üretim harikası. Üretim üretim. Dosta düşmanıyla da arkadaşlar bakın şurada kaç paralık yem var. Bak bak.
Bakın arkadaşlar şurada şura içerideki yem hariç, şu samanlıktaki yem hariç, şu silaj, pancar, küspe, saman 50 bin lira arkadaşlar, 50 bin lira. Bir tane daha geliyor arkadaşlar oğlak. Büyük ihtimalle doğuracak. Ayakkabımın bağı çözülmüş, takılıp duruyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım nazarından koru ya Rabbim. Arkadaşlar bu arada benim köpeğim çalınmıştı, dişim. Maalesef bulduk. Onu da nasıl bulduk arkadaşlar? Yolda bir abimiz otostop çekti, bir amcam. Bir yaşlı bir amca. Arkadaşlar ben de durmak istemiyordum, yalan söyleyeyim, ama dedim ki durayım şu amcayı alayım. Hayır duası yeter. Bu köpeğim çalınmıştı arkadaşlar. İsmi Nisa dişi. Dişi kendisi. Adı da Nisa. Arkadaşlar sağ olsun çalan kişi. Bir şey demiyorum gene. Yeni köpeğim bu artık benim. Dişimiz. Orijinal akbaş arkadaşlar. Secereli vesaireli. Önünde yumurtalı ekmeği, suyu. Ondan sonra bunun uyuz olmuş arkadaşlar. Biraz boğuşturmuşlar. Yavru almış, atmışlar geri. Ben de geldi uyuz iğnesini yaptım. Ondan sonra yemeğini verdim. Bir ay sonra kimse tanıyamayacak inşallah arkadaşlar bu dişimizi. Gördüğünüz gibi dişimiz kalite. Her şeyi de kaliteyiz arkadaşlar. Akbaş aşktır. Akbaşk. Arkadaşlar kuşumuz bakın taklacı, kanat çıkmaya başlayınca. Hadi kalk bakayım bir. La kalk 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 kalk. Kalk bir takla aç bir. Hayır bir takla açman lazım. Arkadaşlar kanadı daha tam gelmediği için takla açmıyor maalesef. Daha kanadı tam değil çünkü. Şöyle göstereyim. Bismillah. Kuşlar arkadaşlar. Oyunlu arkadaşlar. Hepsi garanti oyunlu da. Şunu biliyorsunuz tutmuştum. Emirhan, Belinay. Şu da adını daha vermedim ama Pars koyacağım onun adını arkadaşlar. Şöyle biraz uçsun. Hadi hadi. Biraz uçurmaya çalışıyorum ama uçmuyor. Kanadı tam değil arkadaşlar. Bir ay sonra, yani 15 gün sonra kanadı tamamen çıkar. Şuraya kızım. Şuraya ha.
Arkadaşlar ölmüş kuzuyu parçaladım, attım. Bir ay sonra kimse tanıyamaz arkadaşlar bu köpeği. Anam şöyle. Bir ay sonra kimse tanıyamaz arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Bakın görüyorsunuz mu arkadaşlar? Yavruyu almışlar, uyuz yapmışlar. Çok boğuşturmuşlar arkadaşlar. Her yeri yara bere. Uyuz iğnesi yaptım. Bir ay sonra kimse tanıyamaz arkadaşlar bu köpeği. Bir ay sonra adama da düşürürüm ben bunu Allah'ın izniyle. Pis kedi. Pis. Göre ağzına tükürdüğümün kedisi. Kuşa çökecek ya arkadaşlar. Kuzu 5-6 kilo varmış arkadaşlar maşallah. Yaşayaydı güzel damızlık olurdu da yaşatamadık. Şeyini bu yesin arkadaşlar. Kalanını diğer köpeklere atarım ama şu an önceliğimiz bu. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı, videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Sizden rica ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olun. Videolarımızı beğenin, paylaşın. Bol bol yorum yapın. Arkadaşlar ilk adımlar. İşte gördüğünüz gibi ilk adımlarını atmaya çalışıyor her canlı. Annesi de bu maşallah kendi gibi yavru doğurmuş. İkiz mi tek mi bilmiyorum ama şu anlık bir tane doğdu. Yarım saat sonra belli olur ikiz mi tek mi olacağı. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Şimdi yeni televizyon aldık. Onu da taktılarsa onu da çekerim. Onu çekmezsem bu video bu kadar olur. Haberiniz olsun. İlk adımını atmaya çalışıyor arkadaşlar. İşte her doğan canlı. Bir gün küçükten bu kadar oluyor. Büyüyünce böyle annesi kadar oluyor. İnşallah yaşarsa iki tuğbada damızlık adayı olacak. Allah'ın nazarından korusun. Arkadaşlar televizyonumuz da geldi. Bunu da kullanacağız. Bunu da kullanacağız. Hanife Sultanım hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
<laughs> Amin amin Hanife Sultan.
Darısı senin başına.
Aldık arkadaşlar. Dün aldık, bugün geldi. Bayağı büyükmüş ama ha. Hanife Sultan.
Ya öbürü daha devaynası güzel oldu.
Bundan büyüğü bir şeye yaramaz.
Ne ettin elindekine?
Bir şey etmedim ki kuzu ölmüş ya.
Ha.
Kuzuyu parçaladım, köpeklere attım.
Hadi televizyonu götür. İşin bittiyse.
Arkadaşlar böyle. Buna anten var mı? Yok.
Kime?
Buna.
Bak belki yerlerdik. Telefonu kapat da konuşuruz.
<laughs> Sonra biz.
Evet.
Değil mi kız kuzum?
Evet. Vallahi.
Arkadaşlar bu videoda bugünlük bu kadar. Hanife Sultanım diyeceğim bir şey var mı?
Yok, bir şey demiyorum.
<laughs> Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Hadi, hadi görüşürüz.
Bol bol yorum yapın, ailemize katılın. Abone olun değil mi Hanife Sultanım?
Evet. Bol bol abone bekliyoruz.
Allah'a emanet olun.